Yok canım sen ver. Gerçekten mi?
Şu kısmı da boyamışlar.
İzi belli bak, görüyorsun zaten.
Gördüğün gibi bak şuradan da boya akıntısı var. Ya bu fabrikasyon boya akıntısı değildir abi.
Anladım, anladım abi.
Çünkü ekspertize sokacaksın çıkacak yani.
Abi senlik bir şey yok ya Naim abi. Senlik hiçbir şey yok.
Vallahi üzüldüm. Yemin ediyorum üzüldüm bak.
Abi biz de üzüldük yani ama senlik en ufak bir şey yok abi. Sen gönlünü ferah tut. Arkadaşlar Bursa'ya gidiyoruz. Isparta Otogarı'ndayız. Her zamanki gibi uykulu gözler var. Neden? Çünkü saat 12 suları. Uykumuz geldi. Mayıştık. Otobüse bineceğiz. Kafayı vurduğumuz gibi Allah'ın izniyle Bursa'da kalkarız diye tahmin ediyorum. Hediyelerimizi aldık şöyle. Gül sepetlerimizi falan aldık. Gösterelim. Çok enteresan bir ticaret olacak Bursa'da. Bir takipçimizin satılık karavellesi varmış. Bir başka abimiz ona Chevrolet Cruze takas teklif etmiş. O da bize yazdı. Bana dedi ki abi ben Chevrolet Cruze'a binmek istemiyorum ama bu takas teklif edilen arabanın fiyatı çok makul görünüyor. İstersen alırım dersen sen o arabayı al. Ben de abi arabayı satayım. Kendi aramıza dönelim dedi. Bana da mantıklı geldi. Eşine az rastlanır temizlikte emsalsiz bir Chevrolet Cruze almaya gidiyoruz. İnşallah konforlu, keyifli ve böyle suhuletli bir araç alım satımımız olur diye tahmin ediyorum. Şimdi otobüsümüze doğru giderken arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şunu mutlaka deneyelim. Şu videoyu arkadaşlar bir beğenin, tamam mı? <clears throat> O beğen butonuna o parmaklarımız bassın. Bakalım videonun izlenmesine ya da şeyine, algoritmadaki şeyine destek olacak mı yani? Çok merak ediyorum. O beğene bir basın. Abone olmuyorsanız olmayın, tamam mı? Ama beğene basın. Bu videonun temel şeyi olsun.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar günaydın. Bursa'da otogardayız. Siz tabii bu sahneyi muhtemelen 2 saniye içinde geçmiş olarak gördünüz. Bu bizim için yaklaşık 6 saatlik falan bir yolculuktu. Uyuyamadık, yorgunuz. Bakalım gün güzel geçerse, alacağımız arabada tertemiz çıkarsa tekrar kendimize gelir canlanırız. Evet, arabayla ilk buluşmamız sevgili arkadaşlar. Çamurlukta bir beresi var. Şurada yine gamzeler var. Kapıda ezik var. Şurada şeyi var.
Rötuş yapılmış.
Evet, rötuş yapılmış.
Ama renk tutmamış.
Çok başarılı olmamış orası. Evet. Arabanın içi güzel gözüküyor. Direksiyon simidi, içi, buralar güzel gözüküyor. Dış kozmetiği beklediğimden bir tık biraz daha çok şey geldi ama olsun. Güzel abi. Dış kozmetiği diyorum biraz böyle biraz gamzeli mamzeli biraz ben çok daha ok gibi tahmin etmiştim. Biraz gamzeler mamzeler falan varmış ama iç kozmetiği güzel.
Şey mi?
Bir tane değişeni şu abi değil mi?
Ekspertiz raporlarını versene şu torpidoda. Bak şurada boya varmış yani. Hani başka araba bu işte. Lastikler. Onları ben yaptırdım. Bunların hepsini yaptırdım. Trigel kayışını daha bir ay olmadı yaptıralı.
Diskler, balatalar değişti.
X'leri değiştirdim. Balataların dördünü de değiştirdim. Adam zaten trigel kayışını değiştirmiş aldığım kişi. Ben hani aradım. Babam dedi bir şeyler yaptırdı ama dedi. Ben dedi abi bilmiyorum dedi. Sen dedi göster dedi. Söktürdüm. Trigel kayışı değişmiş. Değiştiyse de artık ben de aldık ya parçaları. Abi dedim değiştir ya. Kafamız rahat olsun dedim. Hani binmek amaçlı yani ben bunu o şekilde düşündüm.
Arkadaşlar arabanın içi harbi harbi. Anam abi çok kaldırmış.
Çok yüksek ha. Ben de diyecektim.
Kafam tavana değecekti. Ola ola ne yazıyor yiyecek misin be? <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Ana yağ gibi buralar.
49 binde araba abi. Bir de yeni değiştirmiş.
9000'de. Seslenme seslenme. <laughs>
Vay be.
Ana ışık yok lan.
49 binde. Ya ne edeceksin ışığı ya?
Tamam bir şey demedim.
Şu... Oha. Kadran selamlama var.
Evet. Ana arabanın şeyi ne kadar yumuşak.
Vitesi mi?
Ha çok yumuşak. Şöyle geriye taktım. Geri görüş kamerası.
Vay. Dev gibi.
Evet. Güzelmiş. Ya temiz arabaları seviyorum ya.
Bak bu olay çok iyi ya.
Evet.
Gerçekten bu olay çok iyi abi.
Baskı balata harika Asım. Harika. Mükemmel. Trigger yeni değişmiş. 404 balata yeni değişmiş. Kesin akü de değiştirmiştir abim. Arkadaşlar en sevdiğimiz kalem arabalardan bir tanesinin içindeyiz.
Buna biraz binelim ya. Vermeyelim hemen.
Ha? Tamam. Sıkıntı yok ya.
Tertemiz araba.
Canın sağ olsun Asım. Abi bineceksen dükkanın önünde dursun biraz.
LPG'lem.
Ha, LPG ile.
Az yakar çok kaçar.
Yürüyor lan. <laughs> Cruze'a bak.
Allah Allah.
<laughs> Temiz arabaya binince mutlu oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten insan böyle o hissiyatı almaya başladığı andan itibaren. Dış kozmetikte bir tık daha bir şey bekliyordum yani. Çok daha böyle pürüzsüz bekliyordum ama Allah'tan arabanın etrafındaki gamzelerin yaklaşık 4-5 tane gamze saydım. Onların hepsi göçük düzeltmeyle sıfıra sıfır çıkacak şeyler. Sadece bir kapısında bir bere var. Bir çamurluğunda çok az bir bere var. Onlar sıfıra sıfır çıkmaz. Onlar belki daha farklı bir müdahale gerekebilir. Küçük küçük bir yalıtım sorunu var. Çok az bir şey. Ön taraftan biraz ses fazla duydum. Ya ben de çok mu inceliyorum ya?
Bu arabayı da inceleme o kadar ya.
Yok canım.
Ses yok, soluk yok. Gidiyor.
Aynen, bağırma çağırma yok la. Ne güzel.
Millet diyecek nereden buluyorsunuz bu arabaları? Şeyden mi çıkarıyorsunuz?
Arkadaşlar biz bulmadık vallahi arabayı. Araba bizi buldu. Öyle söylesek herhalde yanlış olmaz.
Doğru. Bak tertemiz şeyleri görüyor musun kumaşını?
Evet evet, buraya bayılıyorum zaten ya.
Petekli.
Harika.
Seversin.
Severim vallahi. Direksiyon simidinde leke yok ya. Baksana.
Harbiden ya.
Sıfır gibi.
Bu araba iyi yürüyor ha yalnız.
Güzel yürüyor, güzel güzel. Araba sıfır gibi lan.
100 bine kadar biz binek. <clears throat> 100 binden sonra satarız abi.
Öyle deme oğlum. En güzel mal satılan mal. Müşterisi çıktığı zaman 100 bine kadar o binsin. Göz koymayalım.
Arabaları göz koymuyoruz ya.
Ha. 100 bine kadar müşterisi binsin.
Ya bir gün bile durmuyor ki.
<laughs> Hakikaten bu da muhtemelen hızlı gidenlerden olabilir. Temiz arabanın müşterisi her zaman var ya.
Vallahi tertemiz oldu mu çok güzel oluyor ya.
Ya da araba satış puanlaması olarak çok temiz değilse de fiyat ona göre olacak kardeşim. Hem ayranım dökülmesin hem kötü şeyler yaşanmasın olmayacak yani. Bir yerden bir tanesini seçeceğiz. Arabamız çok satış puanı yüksek değilse fiyatını makul koyacağız, vereceğiz. Arabam satılmıyor, arabam satılmıyor. Abi strese girdim. Strese girdin de mübarek kaput değişmiş, tavanın yarısı boyalı. Yani fiyat yapacaksın sen de ona yani. Uygun fiyat diyeceksin. Adam diyecek ki ya şunu alacağım, bunu alırım diyecek. Alacak. Sen de gideceksin, yeni maceralara atılacaksın. Ya biraz da insan kopacak ya. Yanlış mı düşünüyorum aslında?
Doğru düşünüyor işte. Satış nasıl yapılır? Biz gösteriyoruz biraz. Bu konuda mütevazı olmayacağım.
Yani göz öyle biz hatasız arabalarımızda bile hiç dik durmuyoruz yani. Yapışana çılgın indirimler yapıyoruz.
Vallahi öyle. Veriyoruz. Çok da komik rakamlara veriyoruz yani.
Şu son 2 aydır sattığımız arabalara bakıyorum. Abi hepsi böyle parmakla gösterecek arabalar. Çatır patır indik ya. Hiç kimseyi kırmadık yani.
Abi inşallah.
Yok canım sende. Gerçekten mi?
Artı doğru.
Evet, ona bir ekspert yapılmış raporu gösteriyor arkadaşımıza.
Sol ön çamurluğun doğru. Lastikler kötü demiş.
Tamam değiştirdik.
Şanzımanlı şey yok.
Onları
Ha.
Arkadaşlar tekrar kaldıralım, siz de görün.
yaptırdık.
Antifriz falan filan. Tamam, bunlar önemli değil.
Vallahi kaldıralım abi ya, bakalım ya.
Gördü. Arkadaşlar gördü.
Bu rapora göre sola bir kapıyla bir de bu çamurluktaki lokali yazmamışlar abi. Lokal boyamış.
Ya beyefendi de tabii kendi yaptırdığı ekspertiz raporuna dayanarak size bunlar var diyor.
Evet evet.
Yani
Haberi yok.
Tabii.
yok ben şimdi öyle bir şey olursa ben bu adama yoldan gelmiş yani ben söylemem ya.
Kaç senelik sahibi ya.
Sonuçta ekspertize girecek çıkacak ama ben o
Evet.
Gel abi.
kadar eminim ki.
Bir Sait Bey de bir görsün.
Bak ön panel ayağında zaten bir kaynak var. Gördüğün gibi. Alt beşik zaten ezilmiş. Yani bu görünmeme gibi bir şansı yok. Bir de böyle gel abi.
Bak ön şase uç kısmında bir kaynak işlemi yapılmış, bir düzeltme işlemi yapılmış. Artı boya ile örtbas edilmeye çalışmış. Zaten şu kısım boyalıdır abi. Bak şu gördüğün
Neresi abi?
Tam şurası bak abi.
kısım boyalıdır ama üç kısmında zaten bir düzeltme mevcut. Şu kısmı da boyamışlar.
İzi belli bak, görüyorsun zaten.
He.
Gördüğün gibi bak şuradan da boya akıntısı var. Ya bu fabrikasyon boya akıntısı değildir abi.
Anladım. Anladım abi.
Bilgin olsun.
Peki airbag açması olmuş mudur?
Olmuş olabilir tabii, yüksek ihtimal. Sol ön çamurluğun zaten değişik.
O zaman direksiyon airbag açmıştır açmışsa.
Yani bu o yüksek bir olasılık.
Ha.
Tabii onu bir sökmeden anlayamayız. Yani bir sökmemiz gerekiyor.
Anladım.
Ama şaseye kadar geldiği için %90 bir açma olasılığı var.
Anladım.
Öyle.
Anladım abi.
Çünkü alt beşiğinde yamuk gördüğün gibi. Yani şuradan tam kafadan, tam ön hizadan demeyeyim de sol kısımdan çaprazdan bir kaza geçirmiş.
Soldan. Tabii.
Ondan dolayı şaseyle ön panel ayağı alt beşik ezik abi.
Anladım. Direksiyon airbag'ine dikkat ettim gelirken. Yani hani orada bir işlem olmuş muydu? Direksiyon göbeğine baktım. Oradan dolayı hani bir şeyim vardı böyle bir içinden içe.
Ben de orada takılıyken bakmadım.
Hani acaba ama
Ya insan şüphelenmek istiyor. 49 bin de olunca işte aklına gelmiyor yani.
yani evet açıkçası ben öyle çok bir şüphe şey yapmadım ama bakacağız.
Neyse bakacağız artık.
O zaman eğer ticaret olmasa ne yapacağız? Bu <laughs> Kemal Paşa'ya gideceğiz.
Şimdi başa gideceğiz.
<laughs> O da patlak çıkarsa Maraş'a gideceğiz.
O da patlak çıkarsa İnegöl köprüye gideceğiz.
Naim abi eğer istersen gelmişken direksiyonu söktür de airbagleri patlak mı onu da öğren bari.
Bir dakika.
Vallahi.
Tabii öğren abi, çünkü niye? Yarın hani biz olmayız başkasına satarken de mahcup olmamak adına.
Abi ben vallahi yok, şimdi onu söylüyorum. Gitsem şimdi şey yapacağım buna. Sene geçmiş ama ben de hiç edemem mi?
Hiçbir şey hak iddia edemezsin abi. Hiç abi hiç. Yorulursun abi, yorulursun, üzülürsün. Yap et falan denir de usulen.
Yok kardeş, siz de yoldan geldiniz.
Yok abi.
Ben bunu şu an masrafını ben ödemek sıkıntı değil.
Yani sen şu sağlık problemine.
Ama ben bunu böyle bilip de hani size farklı bir yönde, çünkü ekspertize sokacaksın çıkacak yani.
Ha. Abi senlik bir şey yok ya Naim abi. Senlik hiçbir şey yok.
Ha vallahi üzüldüm. Yemin ediyorum üzüldüm bak.
Abi biz de üzüldük yani ama senlik en ufak bir şey yok abi. Sen gönlünü ferah tut. Yani tabii yani bunu da nereden bilebilirsin ki sen?
Vallahi üzüldüm.
Senlik hiçbir şey yok.
Aynen öyle. Orada yazmayan şeyi nereden bileceksin? Yani
Ya bizim Bursa'yı gezeceğimiz varmış, seni tanıyacağımız varmış ama
ya eyvallah yani arkadaşa da şey oldu. Her türlü oldu.
ya o da tabii araba alacaktı. Kötü oldu yani. Bir tane döngü durdu evet.
Yani her türlü oldu. Evet.
Döngü durdu.
Hani yoksa ben baştan bilseydim baştan söylerdim ya. Ne? Alacaksan biz sonuçta ekspertize sokacağız. Ben de onu sokuyorum, sen de bunu sokuyorsun. Ben öyle bir şey imkanı yok. Hiç düşünmeyin öyle bir şey. Vallahi söylüyorum.
Yok abi olur mu öyle şey ya Naim abi?
Aklınıza geldi. Çocukla yedirmek yedirmek nasip olmasın yani.
Yok abi ya hiç zerre kadar en ufak bir şüphem yok abi.
Ama
En ufak. Hatta yani sıkıntı yok. Biz seni burada yemek yiyelim veya biz ikram edelim bir şeyler.
yok yok vallahi onda şey ya.
Dert değil. Neyse abi burada sonuçlansın. Biz buradan bir çıkalım da yine bir istişare edelim kendi aramızda ne olur ne gider.
Tamam.
Orijinal.
O burası duruyor.
Orijinal değil mi abi?
Vallahi şu an acımı böyle acım ağrım var onu düşünüyorum yani şu an.
Abi boş ver. Dünya malı lan, boş ver.
Gerçekten. Ya onu hiç
Bak bir şey söyleyeyim mi? Böyle dertlerimiz olsun abi, boş ver. Hiç üzülme yani. Ben zamanında bunlara çok üzüldüm. Kötü çıktı, patlak çıktı airbag'i aldım arabanın. Çok üzüldüm. Bir bakıyorum anasını satayım. Bütün üzüldüğüm dertlerin hepsi bugün baktığımda hiç şey, o gün keşke kendimi yıpratmasaymışım. İç organlarımı yıprattım, kafamı ağrıttım, kendimi üzdüm.
evet.
Şundan bir hafta sonra, şundan 3 gün sonra, 5 gün sonra bu yok abi. Kabulleniyorsun, kabul makamına geçiyorsun. Nasibimizde bu varmış diyorsun. Bir dahakine daha dikkatli olun diyorsun. Kapatıyorsun sayfayı. Bugün için kendini üzmediğin kar. Üzme yani kendini.
Emniyet kemerlerinin tarihi ruhsat tarihiyle uyuşuyor. Biliyorsunuz airbag patlayınca emniyet kemeri kilitler.
Kitler.
Tamiri mümkün değil, değişir, tarih değişir.
Evet.
Ruhsat tarihiyle, tescil tarihiyle aynı.
Aynı.
He. Perdeler de açmamış.
Direksiyon açılmadığı için ellemek istemiyoruz. Sökülmemiş yani. Direksiyonumuz orijinal.
Ya daha önce işlem görmemiş.
Bilginiz olsun.
Onun için sökmeyelim diyoruz.
Tamam.
İşlemden geçmiş geçmiş olmasın yani direksiyon patlamamış.
Tamam. Faruk ya, olaya bak.
Vallahi üzüldüm.
Nasip nereden nereye diye konuşurken abi.
Evet, nasip nereden nereye konuşurken.
Yani olay sen Isparta'dan biz İstanbul'dan, olay Bursa'da patladı. Yani vardır her şeyde bir hayır diyoruz. Yapacak bir şey yok.
Yok şimdi bu şeyleri benim de şeyim var şimdi sonuçta benim hatam olmuş oluyor.
Ha.
Ben buna güvenerek hani ama neyse vereceğim kardeşim diyor.
Ya işte. Ha.
Şey değil yani. Ne yapayım?
Böyle bir araç düşünmediğimiz için zaten devreye Sait abi girdi. Daha önceden tanışıklığımız olduğundan dolayı bir ona şey yaptık.
Vallahi ben de seve seve geldiydim lan. O koklaya geldim abi. Biz de üzülüyoruz tamam mı mesela? Bir ümit gidiyorsun. Ondan sonra işte bir sıkıntı yaşanıyor, bir şey oluyor. Biz de üzülüyoruz ama ne edeceksin işte.
Evet. Oluyor ya. Vallahi çok şu an çok şeyim ya.
Ben Naim abinin bizi evinde ağırladı sağ olsun.
Evet.
Hanımıyla, eşiyle, çocuklarıyla beraber. Naim abiyi ben insan şeyinden belli olduğu için abi.
Tabii tabii tabii.
Karnesini çok rahat bir şekilde, yanlış anlama abi,
Allah razı olsun, Allah
Yok yok.
yani büyüğümsün, saygım sonsuz.
razı olsun.
Karnesini çok rahat bir şekilde şahsi kanaatim olarak verebiliyorum. O yüzden hani ben Naim abiye güvenim sonsuz.
Vallahi ben hatta arkadaşa da dedim.
Yani ben o yüzden güveniyorum.
Keşke getirseydin.
Karaveli alacağız mı? İptal mi?
Abi o bir istişare edelim kendi aramızda da.
Sen dedim keşke ekspertiz raporlarını getirseydin. Ben sana güveniyorum. Vallahi sokmazdım dedim. Hani o şeyleri vermeyiz dedim yani.
Evet.
O öyle düşündüm yani.
Şunu şey yapayım abi.
Hani arkadaş dedi
İsteriz abi, evde onlar. Resimleri gelir hemen, sorun değil.
ekspertiz raporlarını getirseydim abi. Vallahi getirseydim ben sana güveniyorum. Sokmazdım bile dedim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben o kadar şeyim yani.
Vallahi <laughs> ben de senin arabayı ekspertize sokmayacaktım.
Harbiden ya. O kadar güvendik yani.
Aklımızdan geldi. Biz dedik ki ha biz dedik yani ekspertizle uğraşmayalım.
Bak.
Burada bir tane daha araba var abi Kemal Paşa'da. Dedik ki gidelim o işi de aradan bitirelim. Sonra da biraz Bursa Mudanya gezelim.
Evet.
Geceleyin de Eyüp bizi ağırlarsa.
Vallahi ne güzel olur yani.
Çünkü aklımızda yoktu 49 binde araba.
Tabii hiç yani aklımıza da gelmedi.
Hiç. Ben öyle düşünmüştüm ama her şeyde var bir hayır ya. Ben şimdi ne desek boş yani.
Şimdi sen ucu ucuna mı alıyordun Caravelle'yi? Limitlerinde mi alıyordun?
Evet. Evet.
Şimdi sen arabayı abi bize satsan da bize satmasan da bu araba şu haliyle bir değer kaybetti abi.
Yani. Evet.
Türkiye'de şasi dedin mi abi? Şasi dedin mi? Minimum 50 gider abi burada. Yani hani o yüzden böyle bir durum söz konusu. Hatta belki daha fazla kıran da olur da bilmiyorum yani.
Direkt şey yapan da olur. Ağır hasarlı grubuna sokan da olur.
Sokan da olur, almayacağız diyen de olur. Yani müşteri kitlesi de azalır mesela. Nasıl bu haliyle mesela 100 kişiden 80 alacaksa 50 fiyat kırdın. Şasisi işlem diye koydun. 100 kişide 20 kişi müşterim var abi. Onda da yani hani %100'deki 100 kişide 80 kişi yok artık. Onlar yok. Böyle bir durumu var bu saatten sonra. Sen bunu istişare edin, Faruk'la konuşun. Üstüne çıkabilecek bütçen var mı? Sen bize bu arabayla indirim yapar mısın? Biz tekrardan beraber bakalım mı seninle beraber şeffaf bir şekilde? Biz zarar etmek istemiyoruz. Karını geçtik. Çünkü bu arabada kar bizi zorlar. Ama biz en azından zarar etmeyeceğimiz şekilde bir şey çıkarsa ortaya biz bunu sineye çekip sürüp gitme taraftarıyım. Bu bir seçenek.
Evet.
Bizden sonra sen satmaya çalışsan da zaten tonlarla insana boğuşacaksın.
Evet.
Şasesinde işte ama arabaya gelecek adam da böyle biz gibi adam gelmez abi. Hele kardeş dur bakalım ne var bunda falan, alttan girelim. Bu tipler gelecek yani.
Doğru, doğru diyorsun. Doğru.
Abi şöyle lafını bölüyorum.
Sakin kafayla istişare edip.
Ben Naim abiye zaten tüm süreci şeffaf bir şekilde anlattım yani. Seninle olan konuşmalarımızdan tut zaten bir kısmında yanımdaydık seninle konuşurken de.
Aha.
Dolayısıyla ben hani kendi durumumu da izah ettim. Burada aslında biraz pazarlık tarafı Naim abiyle biraz sizin aranızda geçecek gibi duruyor. Yani
Yani aslında bu işin bir pazarlığı yok abi. Yani bir arabada normalde bir arabada bir rakama anlaşırsınız, tamam mı?
evet.
Eğer o arabada şase ile ilgili bir işlem varsa, başka türlü bir işlem varsa minimum bak ölüsü 50 bin lira altıdır. Ölüsü. Eğer şase işlemi varsa. Şöyle düşün abi, bu arabayı şimdi sen alacaksın, kaç para pazarlık yaptın? 900 bin, 920 bin lira pazarlık yaptın. 950 bin lira yaptın. Bu araba ekspertize girdiğinde bu arabada şase işlemi çıkarsa bu araba 880 lira abi. 850 lira, 860 lira. Satamaz. Üstüne çıkamaz. Yok yani, öyle bir pazar yok.
Arabamızda bir şey yok ama.
Elhamdülillah yoktur şahit, çıkmasın yani ama yok yani.
<laughs>
Çıkmasın canım ya.
Ha.
Abi inşallah. Yani bildiğimiz kadarıyla kefiliz.
Çıkmasın. Burada da seni böyle hızlı bir zamanda yönlendiriyor gibi olmak istemediğim için, öyle bir duruma düşmek istemediğim için bu tamamen sakin sakin oturalım.
Yok yok.
İstersen bir yere gidelim, çay içelim.
Oturalım bir yerde çay içelim ya.
Ha orada bir şey yapalım, durumu değerlendirelim, istişare edelim, ona göre karar verelim.
İstişare edelim.
Ya biz de üzülüyoruz abi ama ben biraz daha...
Sonuçta siz buraya benim misafirim olarak geldiniz. Yani.
Yo Allah razı olsun. Ben de üzülüyorum abi çünkü hani bir şehirden bir şehire bir ümitle kalkıyoruz, gidiyoruz.
Böyle. Tabii ki tabii.
Hani masrafını şunu bunu geçtim. Hep Antalya'dan Denizli'den araba bakıyorum. Derdim de akşam çocuklarla beraber zaman geçirebilmek. Uzağa gittin mi çocukları ıskalıyorsun o gün.
Evet.
Ömür de hızlı geçiyor.
Ve o kadar şeyimdim ya arabayla. Vallahi o kadar emindim ya. Hani
Abi ben de emindim. Yani o gün sana telefonda da söyledim abi, ben arabanın içini gördüm.
yani.
Abi
Hani sıfır kokusu var arabanın içinde.
Bırak hani şasede falan bir şey olmayı. Ben araba dedim ki hani hiç kullanılmamış bir araba gibi.
Ben
Tabii biz kullanıcı olduğumuz için senin gözünden bakamıyoruz, ayrı bir şey ama ben de beklemiyordum böyle bir şey. Allah var.
ya 4 senedir ben buna fazla da garajı da gördün. Benim şirket aracı da var bende. Ben onunla gidip geliyordum her yere. Hani buna inan olsun böyle bir şey olmuş olsa zaten direkt söylerim ya. Söylenmez mi böyle şey? Çünkü neden çıkıyor yani?
Tabii. Tabii.
Çıkmasa bile kardeşim ya bu haktır yani. Ben öyle görüyorum yani.
Tabii ki. Şu oturabileceğimiz bir yer var mı abi? Hiçbir şey yemedik.
Buluruz ya. İyiyim.
Çok açız, bir simit yiyelim, çay içelim.
Aynen aynen. Şuraya ben şeyi vereyim.
Ha sen oraya şarp ver abi sana zahmet.
Sen
Ticaretin içindeyiz. 3 aşağı 5 yukarı kimin yamuk kimin olmadığını şey yapıyor.
Abi şeker gibi adam ya.
Mükemmel bir insan kendisi gerçekten.
Ben şunu da söyleyeyim. Normalde var ya bu işlem çıktı. Hani 50 bin lira kırıp alayım yine almam abi şase. Almam.
Normalde almayız evet gerçekten.
Almam yani.
Çünkü daha önce de karşılaştık.
Evet.
Nasip kısmet abi. Yani gerçekten nasip kısmet.
Sence alsak ne olur Asım?
Ya ben olsam bana şahsi fikrim şase işlem dedim işte millet bir şey oluyor. Ben.
Yani uğraşacağın adam sayısı birden 15'e çıkacak, 20'ye çıkacak abi.
Aynen aynen doğru.
Öyle düşün yani.
Sevgili arkadaşlar raporumuza bakıyoruz.
Burada ne var?
Bir şey fark ettin mi Asım?
Niye abi?
Pek üzülmedim ben bu işe.
Evet.
Niye öyle sence? Artık bazı şeylere teslim olduk artık.
Teslim olduk artık.
Kasmıyoruz ya.
Kalsın.
Tevekkel Allah.
Ya kafaya taksam ne olacak?
Ne ki? Kafaya taksak ne olacak dediğin gibi. Arabanın yağ kaçağı şusu busu yokmuş arkadaşlar. Her şeysi iyiymiş. Çamurlukta lokal boya çıktı değişen. Lokal boya kapıda. Arka taraf boyalı. Yani iki tane lokal boyamız çıktı ekstradan.
İki tane lokal boya evet.
Onun haricinde ön panel hasarlı düzeltilmemiş. Aslına bakarsan hasarlı düzeltilmemiş olayı bizim için iyi bir şey. Ya vurmuştur, yamulmuştur, önemli değil. Son çamurluk değişen, kapı lokal boyalı, plastik, orijinal orijinal. Sol ön şase kaynak işlem demiş. Zaten şimdi biz bu arabayı alacak olursak bana sorarsan bir de direksiyon eğirmeni bir airbag'ı açtıralım. Ne olur ne olur.
Evet bence de.
İkinci bir şey şüphe bırakmayalım mahal. Arkadaşlar gideceğiz bir yerde, karnımız aç vallahi. Simit mimit çay bir şeyler yiyeceğiz, hem de sohbet edip karar vereceğiz. Arkadaşlar Naim abi, Faruk, ben bir restorana gittik, çorba içtik, çok acıkmıştı, başımız dönüyor zaten, cuma namazı da yaklaşıyor. Orada istişare ettik, beraber kararlaştırdık. Naim abi bize biraz indirim yaptı. O bizi, biz onu gönülledik. İki tarafta birbirini razı etti. Ben buradan Isparta'ya ya da Ankara'ya ya da başka şehre arabasız gitmek istemiyorum. O da istediği arabayı alacak. Rahatsızlığı var. Buna daha konforlu inip binebilecek. Onun için de şey iyi olacak. Bir de dünyalar tatlısı bir abimiz. Yemeğimizi ısmarladı. Bütün masraflarımızı ödemeyi, her şeyi göze aldı. Ben sizi mağdur etmem falan. Ya zaten dört dörtlük insan ya, Allah böyleleriyle karşılaştırsın. Biz de onu çok fazla zorlamadık. O da bizi çok fazla zorlamadı. Biz normalde girmezdik ama araba çok temiz, araba çok güzel, satıcı çok güzel. Ben de tamam dedim, hayırlısı olsun dedim. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, hiçbir zaman öyle bir katı kural, köşe değil mi? Çizgi bilmem ne, öyle bir şey yok. Her şey zamanına, tavına, durumuna göre oluyor. Hayırlı olsun dedik, geçtik. 50 binde. Hatasıza yakın. İç kozmetiği çok güzel. Sıfır gibi. Kondisyonu güzel. Yani ben bir binerim yani. LPG'li yakıt ona göre. 124 tutulan versiyon. Tamam. Hadi.
Şimdi arkadaşlar Caravellemiz de ekspertize girecek. Bunda da sorun çıkmazsa hep beraber noterde işimizi bitireceğiz. Cuma namazına oradan da Bursa'da yapabileceğimiz bir şeyler varsa onları yapacağız. Size gösteririz. Bazı takipçi arkadaşlarımız bulunduğu yerlere davet ettiler. Ekstrem yerler var galiba. Ya gidebilirsek, çekebilirsek onları göstereceğiz. Ondan sonra buradan başka bir şehre, başka bir arabaya, <laughs> başka bir maceraya doğru yol alacağız. Sevgili arkadaşlar, noter satışımızı yaptık. Bütün işlemlerimiz bitti. Yanımda Faruk kardeşim, Naim abim yanımda. Eyüp, Asım hep beraber Naim abinin evindeyiz. Bursa Mudanya'dayız. İnciriydi, bahçeden topladık. Şurada hırnap ağacına falan bir şeyler yedik. Çok keyifli bir alışveriş oldu bizim için. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Arabanın şasesinde işlem çıktı. Ama biz hiçbir şey yokmuş gibi konforla ve keyifle çok şükür ticaretimizi bitirebildik. Yani burada bence bu videonun en büyük kazanımı da buydu. Naim abiye şey için çok teşekkür ederim. Naim abi arabada sorun çıktı diye yazık gitti, eksper parasını ödedi. <laughs> Yemek ısmarladı bize. Biz de onun arabasının eksper parasını ödedik. Hayır falan dedi, karşılıklı. Önemli olan arkadaşlar gönüllerin hoş olması, değil mi Faruk abi?
Kesinlikle abi.
Burada başrolde aslında Faruk abi. İşi karıştıran, mix yapan o. <laughs> İlk takas teklifini Naim abi Faruk abi yapmıştı. O da ben Chevrolet Cruze binmek istemiyorum bir arabayı bize paslamıştı. Abi sen alacaksan bu ticarete gireceğim dedi, biz de okey demiştik. Böyle üçlü döndük. Bermuda üçgenini tamamladık.
Üçgeni.
Şeytanı çıkarttım açıkçası. Şeytan yok aramızda. <laughs> Bermuda üçgenini tamamladık. Güzel de bir alışveriş oldu. İnşallah sizin alışveriş de böyle keyifli olsun arkadaşlar. Naim abi sizden şimdi bir abonelik isteyecek. Abone olmadan çıkmayın. Abi abone olmadan ister misin?
Abone olmak.
Abone olmadan çıkmayın.
Güzeldir, iyidir.
Abone olmadan çıkmayın. O kadar.
Evet arkadaşlar, o kadar. <laughs> Bozmayın kafamızı. Hadi görüşürüz. Güle güle.